Ve tabii ki de birinci bölümde neler olacak, neler yaşanacak? Yani şu anda zaten az çok biliyoruz. Evet can dostlarım, dediğim gibi birazcık da sizlerin bilgilenmesi için bu videoyu yapıyorum. Daha da profesyonel videolar tabii ki de olacaktır başladığında Survivor. Ama geçen sezon olduğu gibi Survivor All Star iki bin yirmi dörtte olduğu gibi sizlere özel bilgileri, burada geçen sezon bizimle beraber olan birçok abonemiz var zaten. Sıfırdan başladık. Şu an sekiz bin üç yüz abone falanız. Sıfırdan buraya kadar sadece özel bilgilerle geldik. Bizi bilen biliyor. Yalan haber yok bizde. Zaten kadrolar açıklandığında da zaten iki üç hafta öncesinden söyledik sizlere. Şu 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 isimler gelecek. Gelmeyen tek isim Hikmet Tüysüz oldu. Hikmet biliyorsunuz ki yurt dışı yasağı olduğu için gelemedi arkadaşlar. Yani iptal oldu. Poyraz gelemedi. Poyraz'ın geleceğini zaten söylememiştik. Nitekim de öyle oldu. Gelmedi arkadaşlar. Hemen konumuza geçmek istiyorum aslında. Survivor All Star iki bin yirmi beşin birinci bölümünde neler yaşanacak? Çünkü bugün, yani bu videoyu yaklaşık bir saat önce çekiyor olacağım. Bir saat sonra bu videoyu koyacağım arkadaşlar. Siz de izleyeceksiniz. Yani bugün Survivor yarışmacıları, ben bu videoyu çektiğim tarihte arkadaşlar şu anda Domine doğru uçakta gidiyor olacaklar can dostlarım. Hemen tabii ki de başlamak istiyorum. Birinci bölümde neler olacak? Daha öncesinde arkadaşlar biliyorsunuz ki Survivor tanıtımı gerçekten büyük bir reaksiyon aldı ama kadrolar beğenilmedi. Kadrolar beğenilmediği için de sosyal medyada zaten görüyorduk. Yani bayağı bir eleştiri vardı kadrolara, özellikle gönüllüler kadrosuna. Yani bir tek Kaan Kazgan ses getirdi falan ama zaten tanınmayan isimler olduğu için de kimse de merak etmemeye başladı bu isimleri. Ama gönüllüler tarafına yeni isimler, yani böyle daha yırtıcı isimler gelecek. Daha böyle işte ses getirecek isimler gelecek arkadaşlar. İlk çıkan çocuk vardı bir tane fragmanda. Yani çok değişik, hiç beğenilmedi. O sosyal medyada bayağı eleştirildi. Ama arkadaşlar şu anda bizim aldığımız bilgiye göre ilk bölümde, yani Survivor All Star iki bin yirmi beşin birinci bölümünde direktman yedekler kadrosu hemen yarışacak orada. Ve yarışma sonucu arkadaşlar yedeklerden güzel takıma, yani gönüllüler takımına katılacak birkaç isim de olacak tabii ki de. Ses getirecek isimler olur mu olmaz mı orasını bilmiyorum. Çünkü düello usulü olduğu için düelloyu kim kazanırsa onlar gönüllüler kadrosuna katılmaya hak kazanacak. Buraya kadar okeyiz. Yani birinci bölümde bu şekilde direktmen bir başlangıç olacak. Direkt yarışmacılar, gönüllüler takımındaki yarışmacılar yolculukların sonucunda adaya inecekler. Ama bir yandan da yedekler adasında yarışmacılar birbiriyle yarışacak. Ve yarışma sonucunda da gönüllüler takımına kazananlar katılacak arkadaşlar. Ve tabii ki de ünlüler takımına baktığımızda, yani All Star takımına baktığımızda orada neler olacak? All Star takımı tamamen hazır durumda. Zaten storylerden, özel görüntülerden de gördüğüm kadarıyla yarışmacılar gayet mutlu. Böyle bir havalimanında birleşmişler, toplantı yapmışlar. Sezonun kritiğini yapmışlar arkadaşlar. Nasıl başlayacağız, nasıl olacak, nasıl gidecek? Tabii ki de bunların başlarında Adem Kılıççı var. Adem Kılıççı onlara güzel bir motivasyon konuşması yapmış uçakta da. Bu takımlarda arkadaşlar direktman Dominik'e inecekler ve tabii ki de Dominik'te de artık yarışmaya başlayacaklar. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Gerçekten çok motive, çok profesyonel bir All Star takımı göreceğiz. İlk yarışmayı kazanan takımın ben All Star takımı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Zaten bu net, yani sürpriz olmaz kazanırsa Ünlüler takımı. Ünlüler takımından sonra arkadaşlar tabii ki de yine profesyonel bir konuşma olacağını düşünüyorum Adem tarafından. Adem bu takımın artık şefi sayabileceğimiz, kaptanı sayabileceğimiz isim olur arkadaşlar. Tabii ki de buna itiraz edecek isimler olacaktır. Yani ilerledikçe, zaman ilerledikçe buna itiraz eden yarışmacılar olacaktır arkadaşlar. Adem'e özellikle. Ben şunu düşünüyorum. İsmail Balaban, Adem Kılıççı, Barış Murat Yağcı, bunların üçünden sıkıntı çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar birbiriyle. Özellikle Barış Murat Yağcı ve Adem Kılıççı arasında büyük bir gerilim bekliyorum zaman ilerledikçe. Evet arkadaşlar, şu anda zaten sürpriz olan konu Ünlüler takımı değil. Herkesin merak ettiği konu Gönüllüler takımı. Gönüllüler takımı bu kadro karşısında ne yapacak? Zaten açıklanan kadroda da böyle çok çok etkili isimlerin olduğunu düşünmüyorum. Ben yakından birkaç isimlere de baktım zaten Gönüllüler takımından ama maalesef ki Ünlüler takımında böyle kıyaslanacak kadar çok çok iyi isimler yok. Hemen yedekler arasında merak ediyoruz. Yedekler arasından gelecek isimler inşallah iyidir ki birazcık böyle rekabet olur bu takımda bu sene. Yani ünlüler ve o gönüllüler takımı birbiriyle açık ara farklı arkadaşlar. Çünkü baktığımızda geçtiğimiz sezonlardan biliyoruz ki şampiyonlar var. Özellikle performansı yüksek isimler de var. Özellikle Serenay gibi. Şimdi size arkadaşlar Survivor All Star iki bin yirmi beşin tanıtımını dinleteceğim. Yani şu an gösteremiyorum. Yarına kadar artık izin alabilirsek, yani izin mail falan gelirse mail attık, geri dönüş bekliyoruz. İnşallah bu şekilde bir geri dönüş olursa sizlere özel görüntüleri göstereceğiz. Bu görüntüler sonucunda zaten sizler de artık merak etmemiş olacaksınız. Görüntüler geliyor. Özellikle özel telefonlardan çeken fanları var. Yani bunların her ismin bir fanı var. Özellikle Acun Medya'da çalışan olarak isimlerin yakından takibini yapan çalışanlar var arkadaşlar. Bunlardan aldığımız video kayıtlarıyla sizlere bunu göstermek istiyoruz aslında ama gösterebilecek miyiz bunu bilmiyorum. Çünkü telif olayı var. Telif olayından sonra kanal kapanabiliyor. O yüzden bunu kesinlikle istemiyoruz. Yani izin ala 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 bu ilerlemeyi kat edeceğiz inşallah. Yani çünkü birçok görüntü var elimizde. Bu görüntüleri de paylaşmak istiyoruz. Özellikle ve özellikle havalimanından, bakın havalimanından özellikle süper görüntüler var. İnşallah gösterebiliriz. Çünkü benim gördüğümde arkadaşlar ünlüler takımı böyle birleşmiş All Star takımı. Adem bunlarla konuşma yapıyor. İşte şöyle şöyle motivasyon ediyor yani isimlere. Ve zaten gerçekten de birbirine sarılmış bir ünlüler takımı var. Havalimanında gördüğüm görüntülerde güzel bir toplantı yapmışlar. Bunun videosu da var elimde ama tabii ki de gösterebilir miyim, gösteremez miyim bilmiyorum. İzin almamız lazım. Çünkü bu görüntüler aynı zamanda Acun Medya'nın kamerasına da, yani Survivor'ı çeken ekibin kamerasında da gözüküyor. Biz gösterirsek tabii ki de sıkıntı olabilir. Bu yüzden kesinlikle bir olay yaşamak istemiyoruz. Geçen sezon biliyorsunuz, bizi yakından takip edenler bilir. Survivor All Star iki bin yirmi dördün birçok görüntüsünü sizlere gösterdik ama maalesef birçok olayda yaşadık arkadaşlar. Ama siz bizi desteklediniz, çok teşekkür ediyoruz. Ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone oldunuz, like attığınız videolara beğendiniz. Teşekkür ediyoruz. Yine aynı şekilde bu videoları beğenirseniz geçen sezon olduğu gibi, geçen sezon yani böyle tam da izin almasak ama paylaştık. Güzel de ilerleme kat ettik arkadaşlar. Yine sizlerin desteğiyle inşallah bu seneyi de güzel bir özel bilgilerle, özel görüntülerle YouTube'da ilerleteceğiz can dostlarım. Sizlerden tek istediğimiz kanalımıza abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz ücretsiz bir şekilde. Şu anda açacağım seste Survivor takımının giriş görüntüleri var elimde ama tabii ki de bu sadece ses, sizlere gösteremiyorum. Bir dinleyelim onu hemen. Evet can dostlarım, bir dinleyelim, ses geliyordur umarım. Giriş müziğinin bu olacağını düşünüyoruz.
Survivor'ın en güçlü kadrosuyla
Şu anda ses hazır arkadaşlar. Acun Ilıcalı'nın sesi hazır. Sadece yarışmacıların giriş görüntüsü eklenecek arkadaşlar. Yani tekrardan sizlere ufaktan bir dinleteyim. Şu anda ses hazır dediğim gibi Survivor All Star iki bin yirmi beşe hoş geldiniz falan filan. Sesler hazır. Sadece takımın gelmesi ve görüntülerin eklenmesi kalıyor montaj ekibine. Sesi tekrar vereyim.
Survivor'ın en güçlü kadrosuyla Survivor All Star'la birlikteyiz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet.
Survivor'ın en güçlü kadrosuyla.
Şu anda arkadaşlar Survivor All Star iki bin yirmi beş All Star Gönüller takımının tanıtımı elimize ulaşmadı ama ulaşır ulaşmaz sizlere tabii ki de videosunu yapacağım. Sesli olarak da sizlere dinleteceğim. Görüntüler geldikçe vermeye çalışıyorum ama izin almam lazım Acun Medya'dan. Bu şekilde bir ilerleme kat edeceğiz. Yavaş yavaş sizlere özel görüntülerimizi vereceğiz can dostlarım. Sesler bu olduğunu düşünüyoruz. Yani şu anda Dominik Cumhuriyeti'nde neler oluyor, neler bitiyor bilmiyorum ama gerçekten kurgu ekibi yedi yirmi dört çalışıyor arkadaşlar. Dominik'te bütün Acun Medya ekibi yarışmacıların adaya gelmesini bekliyor. Artık sabırsızlanıyorlar diyebilirim aslında bu kadro için. Çünkü her şey hazır. Yaklaşık üç yüz elli dört yüz tane çalışan orada bekliyor yarışmacıları. Şu anda dediğim gibi ekip zaten uçakta. İnşallah yaklaşık sekiz dokuz saat sonra Dominik Cumhuriyeti'ne iniş yapacaklar ve yarından itibaren Survivor All Star iki bin yirmi beş kadrosu tamamen Dominik Cumhuriyeti'nde olmuş olacak ve ilk bölüm için